Terrorla mücadilədə Türkiyədə demək olar ki, insanların çoxusu, qazilərimizin çoxusu terrorla mücadilədə, yəni qazilik rütbəsinə çatıblar, ucalıblar. Şəhidlərimizin də demək olar ki, çoxu elə bu yolda şəhid olublar. Bugün mənimlə birlikdə bax oturan dəyərli bir qazi qardaşımız var. İstəyərdim o da öz fikirlərini söyləsin və onun da qəlbindən keçənləri istəyərdim ki, qələmə alım. Buyurun, mən sizi dinləyirəm. İlk öncə kendinizi anladın.
Adım Bülent. bin dokuz yüz yetmiş sekiz doğumluyum.
Buyurun. Soyadı necə, nasıl?
Ersu.
Ersoy. Aha. Bülent Ersoy.
Evet, evet.
Hı hı.
yetmiş sekiz doğumluyum. İşte yirmi yaşına gelince işte Ankara, Acem Birlik Ankara Meps Okulu çıktı. Ondan sonra dağıtım olunca İskenderun otuz dokuz Mekanize Piyade Tugayı çıktı. İlk gittiğimizde eğitim normal şartlarda gidiyordu. Sonradan işte operasyonlar başlayınca o sırada APO'da ülke dönüşü yakalanınca Türkiye'ye getiriyorlardı. O sırada P K K teröristler de her tarafta operasyona başlamışlardı. Biz de operasyona çıkarken üst bölgedeyken operasyon bölgesine dağılınca çember içine düştük. Yaylım ateşi, roketle saldırı ve orada bir arkadaşım şehit düştü.
İsmini hatırlıyor musunuz?
Aslan'dı ismi.
Soyadı?
Soyadını hatırlayamıyorum ablam işte.
Hı hı. Aslan. Hı hı.
Arslan'dı. Orada şehit düştü. Gözünden bir yaş akıyordu. Ona bakayım derken, onu şey yapayım, kurtarayım derken ben düşünce şarapnel parçası kafatasına isabet ediyor. O sıra vücuduma gelen sıyırıyor mermiyi. Bacaklarıma gelen paramparça ediyor kemikleri.
Ee, Arslan'la birlikte mi hizmet edirdiniz?
Aynen.
Aha.
Aynı birlikteydik, aynı bölükteydik, aynı timdeydik.
Ee, siz hərbi xidmətdə idiniz yoxsa hərbiçi olaraq çalışırdınız?
Yok, erdik. Asker.
Yəni on səkkiz yaşlı.
on sekiz aynı.
Aha, aha. Yəni arkadaşınızı kurtarmak isterken e, kendiniz de yaralandınız.
Evet. Aynen.
Aha. E, kaçıncı ilde?
bin dokuz yüz doksan sekiz, birinci ayın on biri, saat on bir otuz civarıydı.
Hı hı.
Sabah operasyonlara başlamıştık.
Hı hı. Kafadan bir de ayaktan.
Ayaklarımdan, bacaklarımdan, kalça kemiğinden diz kapağına kadar platinlerle vidalar kemiği tutuyor. Kemik de hani parmağımın yarısı kadar kalmış, ip incelik bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Şarapnel parçası işte kafaya gelince onda da işte dört sene hiç kendime gelemedim. Hiç konuşamadım, anlatamadım, derdimi hiç yapamıyordum. En sonunda işte ameliyat bir doktor bulmuşlardı, ameliyat olacak dediler. O sıra ameliyat oldum, rahatladım, ondan sonra kendime geldim.
Çok şükür Allah'a.
Allah şükürler olsun.
Ee, kardeşim, e, hiç o şehit kardeşinin ailesini görebilir misin?
Hiç göremedim ablacığım.
Hangi ya hangi ilden idi o? Yoksa o da İstanbul'dan mıydı?
İstanbul değildi, Malatya tarafındaydı.
O kadar şey yaptım, aklıma gelmedi.
Hı hı.
dört sene sonra işte beş sene sonra aklıma geldi. Aradım birliği milli, yani hiç telefon telefonda hiçbir şey bulamadık. O kadar telefonlara da baktık, araştırdım. Hiç sesini mesini, hani hiç ailesine kimse ulaşamadı.
Çok e, birlikte e, her bir zamanı hep birlikte oturup kalkardınız mı?
Ulaşsaydım. Aynen vallahi.
Hı, arkadaş idiniz yani.
Ha vallahi ablacığım. İşte.
Zor böyle konuları konuşmak.
Çok zor ablacığım.
E, malullik derken bu devlet tarafından yani e, kurulmuş bir maluliydi burası.
Evet.
Siz de burada elemansınız.
Aynen görevdeyiz dernekte işte.
Aha, çok güzel. Ee, Bak bir söz sormak isterim. Mesela terör derken məlum məsələ, bu məlumdur ki, yəni düşmançılıq var, terror var. on beş Temmuz'u nasıl hatırlıyorsunuz? Ona nasıl, nə türlü e, qiymət verirsiniz?
Vallahi her zaman askerimizin yanındaydık. Ama hani bu yapılandan sonra hani hiç ne bileyim hiçbir şey hani aklıma gelmiyor. Hani diyecek bir şey bulamıyorum onlar için de.
Hı hı. Ee, yenə də e, tez-tez baxırsan ha, xəbərlərdə, sonra e, sosial şəbəkələrdə, Türkiyədə çoxlu sayda terrordan şəhid olanlar var.
Çok var ablacığım, çok.
Hı.
Şehitler unutulmaz hiçbir zaman. Edirne Kapı'ya gidiyorduk şehitliğe. Oradaki işte aileleri görüyorduk işte. Hani hepsi gözü yaşlı. Hani kimse de gelip de demek hani benim oğlum da şudur budur. Hep böyle orada geliyorlar işte başında o resmi varsa resmine bakıyorlar, oturup ağlıyorlar. Vallahi o çok zor bir acı.
Çox zor bir acı.
Vallahi.
Ee, əgər mən e, bəlkə mən də çaba göstərib Malatya'da o sizin dediyiniz Arslanı araşdırma yapsam, e, demək ilini bir də xatırlayın mənə. Şehit düşdüyü il sizin Osmaniye.
Osmaniye. Osmaniye.
İl Osmaniye'de yani yaralandınız.
Aynen.
Bir də mümkün mümkün olduğu qədər e, Malatya'dan tarixini və doğulduğu doğum yılını mənə söyləsəz.
Doğum yolu bin dokuz yüz yetmiş sekizdi, o da yetmiş sekizliydi.
Ya.
Malatya'nın köylərindən, e, ilçələrindən idi yoxsa Malatya'nın kəndindən?
Vallahi onu hiç bilmiyorum ablacığım ya.
Onu da bilmiyorsunuz.
Vallahi ya.
Arslan yəni.
Arslan'da da.
Rəsmini, əgər rəsmini görərsiniz, tanıyar mısınız?
Yok ablacığım be.
Hatırlamazsınız yəni.
Hatırlayamam vallahi.
Hı hı. Yəni yaddaş da e, zayıflamış anlaşılan, öyle mi?
Aynen vallahi.
Hı hı. Bəli, şəhidlik elə bir zirvədir ki, o zirvəni sizlər gördünüz, yaşadınız.
Vallahi.
O şəhidlərin canlı şahidi oldunuz. Sizə dəyən o atılan o mərmidən mi deyim, partlayan bombadan mı deyim, yəni e, Allah göstərməsin, siz də şəhid ola bilərdiniz. Yəni o dünyanı siz də gedib gördünüz. Dörd il həyatdan xəbərsiz, dünyadan xəbərsiz yaşamağın özü də çox bir acı, dərddir, bəladır.
Vallahi.
Allah bir də göstərməsin. Evdə ailə, çoluk, çocuk var mı?
Var.
Allah bağışlasın. Oğlunuz var mı?
İki tane oğlum var. Biri ortaokulda, biri de üniversitede okuyor.
Çok güzel. Hangi üniversite?
Aydın Üniversitesi.
Çok güzel. Allah e, bağışlasın oğullarınızı sizə.
Amin ablacığım, sağ olasınız.
Allah can sağlığı versin. Bir daha təşəkkür edirəm.
Amin.